Merhaba Azra.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi biz marketten alışveriş yapacağız. Sonra piknik yapmaya gideceğiz.
Aa, burada baba.
Hı. Şimdi ben bir tane muz, bir tane üzüm, bir tane de çilek istiyorum Azra Hanım.
İstediğini alabilirsin. Aa.
Sepetimi aldım. İçine bir tane çilek, bir tane üzüm, bir tane de muz koyuyorum.
Tamam.
Şimdi bana bunları kasadan geçer misiniz?
Tamam. Bu tarafı koyayım. Yeterli.
Yeterli, evet.
Şunu koyayım. Tamam.
Tamam.
Şimdi haşlayacağım.
Peki. Ben size para vereyim buradan. Hesapladık. Buyurun efendim, bu kadar para.
Tamam.
Tamam. Evet, alışverişimizi yaptık.
Alın.
Hadi Azra Hanım, pikniğimize gidelim. Üzümümüzü, muzumuzu, üzümümüzü, çileği aldık.
Alın. Alın.
Teşekkür ederim. Paramın üstü mü bunlar? Teşekkür ederim Azra Hanım. Hı. Cüzdanıma koyayım paralarımı.
Haşladım.
Peki, hadi pikniğe gidelim.
Şunu bir yerine koyayım.
Onu yerine koy. Meyvelerini, sebzeli meyvelerini de al.
Tamam. Biraz mı bundan?
Hadi pikniğe gidiyoruz şimdi. Gidip piknikte yiyeceğiz onları. Geldik.
Ben çok acıktım işte.
Ay, sen çok mu acıktın? Hadi hazırlayalım hemen.
Ben yemek.
Evet, hadi hazırlayalım yemeklerimizi. Neler varmış burada? Hadi doğrayalım önce. Önce yıkayalım. Hadi önce yıka.
Tamam. Boşalttım.
Evet, boşalttın. Önce yıka meyvelerini.
Evet, şunlar mesela.
Peki, olur. Onları yıka. Yıka, doğra, pişirelim. Yıkadı.
Bunu da piş, bunu, bunu da
Hı.
bunu da yiyeceğim.
Evet. Yıkadı. Hı.
Ben bunu keseceğim.
Peki doğ-, doğra. Evet, onları kes. Tencerelerimize koyalım. Hı.
Bu benim tabağım.
Peki.
Bu da senin tabağın.
Peki.
Ben havucu doğrayacağım.
Peki. Evet. Biz iki tencerede pişireceğiz. Evet.
Aferin sana. Evet. Hı. Şimdi onları pişir.
Anne bu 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 yeterli. Değil mi?
Peki anneciğim, o yeterli. Nasıl istersen. Bu senin yemeğin sonuçta. Evet. Hmm, bu, bu bayağı besleyici bir yemek olacak galiba. İçinde her şey var değil mi anneciğim?
Ya bu kadar yeterli.
Aferin. Hadi şimdi pişir ve tabaklara koy. Hı, burada tabağımız vardı.
Ay bu olmadı. Bu bu mu?
Peki.
Oldu bu.
Pişir. Şimdi tabaklara koy. Pişir pişir.
Bu da olmadı.
Peki.
Bir bu kalsın.
Olur. Pişmedi mi yemek daha?
Pişi piş pişti.
Pişti. Tabaklara koy yemeklerini.
Koku kokuyor. Şimdi ben ne yapacağım?
Mis gibi kokuyor. Ne yapacaksın? Aferin sana. Hemen tabağa çevirdi. Pratiksin. Aferin. Koy onu yere. Ay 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 dökme. Koy onu. Aferin sana. O benim yemeğim mi? Ay çok teşekkür ederim. Kendine yemek yap bir de. Tabağına koy. Bir tabak daha al. Maşallah sana. Ne kadar pratiksin. Aferin. Evet.
Ay bunlar bulaşık.
Peki onlar bulaşık kalsınlar. Yemekten sonra yıkarız.
Hı?
Hmm, aferin. Bunu da kenara koyalım. Hmm.
Kaşık.
Şimdi yemek yiyeceğiz biz. Hmm.
Kaşık.
Kaşıklarımız burada.
Reçel de lazım.
Reçel de o. Tamam, kahvaltı mı akşam yemeği mi belli değil arkadaşlar bu. Buyurun.
A- ama ben sen bunu ben bunu.
Kaşıklarımız.
Ben bunu seviyorum.
Peki. Peki tamam. Peki. Hı. Hadi afiyet olsun. Hmm, ben de yiyeyim bakalım. Ne yesem? Ben mısır çok seviyorum. Hmm. Azra, ellerine sağlık.
Ben nasıl yiyeceğim?
Kendi mısırını ye anneciğim. Buradan al, kendi mısırını ye. Herkes ayrı mısırlar yer. Hmm.
Hayır.
Çok lezzetli. Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Ben doydum tatlım.
Ben doydum.
Hı. Kaldıralım.
Hazırlarım.
Ay, çok çay içesim geldi. Çay hazır mı acaba?
Hazır.
Hazır tepsimiz burada. Hadi çay içelim.
Anne bebek de acıkmış.
Bebekler hem çay içelim hem de bebeklerimizi yedirelim, değil mi? Bizim karnımız doydu.
Anne bebek.
Şimdi sıra bebeklerde. Al kaşığını.
Evet.
Hı.
Tamam.
Bebeğin maması da hazır. Siz beri gelin bakalım.
Ama anne pişirmedim.
Hı, bebekler. Pişirmedin mi? Pişir. Pişir hemen pişir.
Hı.
Bu da da piş, piş, pişti.
Pişti. Aferin.
Mama hazır.
Hazır. Hadi yedir bakalım. Ay ay ay, bebekleri de ne kadar tatlılar Azra.
Hadi. Hadi aç bakayım gül.
Adı ne?
Gül.
Gül mü adı?
Hı hı.
Yani adını şu an koydu. Daha önce Gül değildi çünkü. <laughs> Peki Gül. Heh.
Sütler süt içerler.
Bebekler süt içerler. Evet. Hadi bunların karnlarını doyur bakalım.
Bunun adı Gül.
Peki onun adı Gül. Hadi bebeklerin mamasını yesin bitirsin, biz çayımızı içelim.
Tamam. Mamasını bitirelim.
Hı, aferin.
Gül aç.
Gül aç.
Ağzını.
Aferin sana.
Hayır.
Ay ay ay.
Ham.
Mamamız çilekli ve muzlu mama değil mi annem?
Hayır.
Ne?
Meyveli.
Meyveli.
Sebzeli.
Meyveli sebzeli. Aferin sana. Besleyici değil mi annem? Bebekler yesin büyüsün.
Nasıl bağlıyor?
Ah, ağlıyor. Ver sussun. Aferin.
Anne onu süt hazırlamadım.
Hadi hazırla.
Hazırladım.
Hazırladın. Ama o çay bizim içindi. O süt değil bir tane.
Hayır, süt hazırladım.
Peki şu an içinde süt varmış. Öyle düşünelim. Hı, sütü doldur. Evet. Peki. Hmm, sıcaklığı iyi mi bari? Bebeğin ağzı yanmasın.
Soğusun dışarıda.
Peki dışarıda soğusun. Dökme dökme. Aferin. Soğudu galiba. Hmm.
Soğumuş.
Ay ay ay.
Bana adı Gül.
Gül. Peki Gül. Afiyet olsun Gül Hanım.
Çabuk dağılıyor.
Hemen de ağlıyor ya. Değil mi? Tamam bırak o yesin öyle. Biz çayımızı içelim hadi gel. Bize çay doldur şimdi.
Tamam.
Sonra gideceğiz. Evlerimize gideceğiz. Bir gün de bana beklerim.
Ben beklerim.
Ben de beklerim. Teşekkür ederim Azra Hanım. Sayende güzel bir gün geçiriyoruz seninle.
Evet, bir gün geçiriyoruz.
Evet. Bu benim çayım mı? Teşekkür ederim. Hmm, bir içeyim bakalım nasıl olmuş. Hmm, ellerine sağlık. Ne kadar lezzetli.
Elif Hanım.
Hmm, afiyet olsun diyeceğim.
Afiyet olsun.
Hmm, hmm. Bir tane daha içebilir miyim ben? Doldurabilir misin Azra Hanım?
Hayır. Erkeklik oynayalım mı?
Oynarız. Şimdi sen bana görüşürüz de bakalım arkadaşlara.
Hadi oynayalım. Görüşürüz.